Bugün sizlerle beraber P K X'de oynayacağız. Başlıyoruz arkadaşlar. P K X'imize girelim. Evet. Ne oluyor abi, kim o? Arkadaşlar biraz mini game oynadım ben. Pet Parade oynadım. Sonra arkadaşlar e, oyunu tanıtabilirim isterseniz. Biraz bağırmak zorundayım ama tabi bağıramıyorum arkadaşlar. Gece olduğu için biraz e, kısık sesle. Evet, şimdi devam edebiliriz videoyu arkadaşlar. E, isterseniz bu e, devam edelim. Ben şimdi bu mini game'deyim. Bayağı bir param var görmüş olduğunuz gibi. O kadar çok paralıyım ki çok çok. Kendinden havalı, kendinden. Vallahi kendinden havalı. Arkadaşlar. Abi nereye gidiyorum ki ben ya? Neredeyim ki? O kapı nerede ki? Bak hepsi o kapının yüzünden. O kapı nerede? Kapı nerede abi? O kapının yüzünden hepsi. Kapı, kapı neredesin kapı? P K X'yi arkadaşım istiyor bilmiyorsun sen he? Ben kendi şu anda kendi kendime kızıyorum da. <laughs> Abi oyunda kendimi gördüm ya. Buraya kendi ismimi yazdım. Tahe Poyraz. <laughs> Buraya geldim Tahe Poyraz. Arkadaşlar bu arada ismim e, benim Poyraz. O yüzden size onu söyleyeyim. Sonra videolarda ismini söylemiyorsun diye e, şey yapmayın. Cevap bekliyor. yirmi altın kazandım. Evet arkadaşlar aslında oyun güncellendi. Böyle değişti. Yani azıcık para harcayacağım. Biraz. Arkadaşlar para harcamak zorundayım. Niye harcıyorum bilmiyorum ama. Ne oluyor abi? Hani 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 hani. Evet evim evimi şimdi düzenleyeceğim. Düzenleyeceğim. Şuraya alalım. Şimdi mobilya, ev, harita. Ha, boyama falan yani. Ee, zeminlerden değişik değişik zeminler falan. Bak oyun güncellendi ya.
Nasıl zeminler var abi? Nasıl zemin acaba? Nasıl zemin geliyor? Güzel zemin yok mu be? Hmm, güzel gibi bu. Ay, e, gitti elli lira. Ama evde yakıştı ha. Duvarlar giyeyim. Bum bum duf dum dum duf. Kaç dakika olmuş? üç dakika. Daha üç dakika mı ya video? Neyse. Devam edelim. Mini game'e gidelim. Mesela hangi mini game'e gidelim? Hmm, Crazy ne olur mu? Azıcık para kazanalım. Zaten gitti yirmi lira. Ay elli lira. Şuradan Crazy Run'a gideceğim. Benim gideceğim Crazy Run. Arkadaşlar Crazy Run'u da oynayıp videomuzu bitirelim. Biraz kısa olsun. Şimdi şu üstte sayacak arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Bekliyoruz. Birazcık ışık, ışığımıza devam, ışığını kısalım. Evet, devam ediyoruz. Biraz sesim kısık geliyor olabilir. Benim zaten kendim öyle konuşuyorum arkadaşlar. Yoksa sesimde bir sıkıntı yok. Yani biraz sessiz olmam lazım. Şunlar, evet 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 evet.
Yüzde on üç mü? Yeni mi başlamış şarkı?
Ee, devam ediyoruz. Biraz bağırayım mı arkadaşlar? Ben yani bu kadar konuşabiliyorum. Böyle şuraya mı bağırsam? Oha abi, birinci şu adam mı oldu? Ne oluyor be? Ne oldu be orada? Abi ben nereye gittim şimdi? Parkuru yeniden başladım. Oha. Oğlum. Ya.
E iyi. O zaten geride kaldı. Abi doğru gittim ama. Nasıl ya? O diğer arkadaş da buraya geliyor. Devam ediyoruz abi, altı dakika oldu. Devam. Ama devam etmek zorundayım. Ne yapayım? Abi sürem bitiyor şimdi. Ne yapayım ben? Gece gece. Evet, en birinci benim. Ya bu adam olmuş. iki yüz euro. beş tane de şey. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.